Merhaba sevgili kovalar. Bugün yirmi iki Haziran Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay gün boyu Yay burcunda ilerleyecek. Sizin e, sosyal sorumluluk duygunuz bugün artabilir ve toplum içinde daha fazla öne çıkmak, daha fazla şey yapmak isteyebilirsiniz. Bir hayır kurumu veya toplumsal sorunlara karşı faaliyet gösteren bir grup bünyesinde yer almak isteyebilirsiniz. E, son derece hareketli, enerjik ve faal bir gün geçirebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi iki Haziran Cumartesi gününün gökyüzündeki genel etkilerine baktığımızda Ay gün boyu Yay burcunda ilerleyecek ve güne özgür, hareketli, iyimser ve neşeli enerjiler verecek. Gün boyu seyahatler, geziler, kültürel programlar, eğitim faaliyetleri, spor gündemimizde olabilir. Bunun için uygun enerjiler var. Ancak öğle saatlerinde Ay İkizler Burcu'ndaki Mars'la karşıt açıda olacak. Bu açıya biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Özgüvenimiz, cesaretimiz çok fazla artacağı için gereksiz risklere girebiliriz. Günlük iletişimlerimizde, ilişkilerimizde de yine sabırsızlık, acelecilik ve özgüven nedeniyle bazı düşüncesizlikler ve patavatsızlıklar oluşabilir, pot kırmalar oluşabilir. Ee, özellikle değişen grup, değişken grup burçlar, yay, ikizler, balık ve başak burçlarının biraz daha temkinli ve dikkatli olması gerekiyor gün boyunca. Evet, yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.